Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Evet arkadaşlar, şu an iki video izleyeceksiniz. Biri Jungle Shaco ve biri Orta Koridor Shaco. Umarım eğlenip beğenirsiniz. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Kaptan. Ne haber? Ne haber? Bugün bugün T R'deyiz ya. Bugün Bronzda bir elmasla tekrar başlıyoruz. Dedim açılışı komedyen biriyle yapayım. Ne kadar şakacıyım gene. Gene var ya, esprilikli şakalıklı şeylerle geldim. Sodamdan da bir fırt çektikten sonra Allah seni kahretmesin çocuk, taret koymayı unuttuk. Hadi bakalım. Aa, gel gel.
Baru Nuratellia Taşok.
Gel buraya gel. Oğlum gelsene. Abi şaka yapıyor. Ha, ki manam yoktu. Aa best. Best. Aa. Helal be erkek be. Ulaşa gerek yoktu yalnız lan. Videoda kendim bakarım. Bunu da kestik. Selamun aleyküm sana. <laughs> Ya kanka. Kamki. Zampa. Zampa olmaz yani baba, biliyorsun. Bilmiyorsan da öğreniyorsun yani, yapacak bir şey yok. I'm sorry. I'm sorry my friend. I'm sorry. I'm P B I Captain. Nasıl bir flash'tı la? Any alo any. Can you hear me? Any? İnandım bir an ama. Biri. Aha. Za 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 kaç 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 geliyorlar, kaç. Kaç geliyorlar. <laughs> P B I Kaptan farkıyla. Siz de bunları yapabilirsiniz. De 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 de. Bunu da keseceğim. Oğlum adam gelmiş. Kaç kaç kaç. Şşş, git git Çocuk git. Çocuk, ben buraya niye atladım? T R'de güzel bir gün daha. Küfürler uçuşuyordu anan. Velet oç. Aç oç. Fitleme oçe. Top report, jungle report. Blitz report, sap bilmiyor. Jinx A F K. Ben oynamıyorum, ben A F K oç. Güzel yani T R. Akıyoruz. <laughs> Lol lol lol. Biri toplamakta. Fake atalım. Fake alırım. Yavaş vur. <laughs> Buz almadan son şakanızı her zaman yapmak lazım. Bunu unutmayın. Burası T R. Burada P B Y kaptan bile taşıyamayabiliyor. Vallahi bu video çok kısa olur. Siz buna yetmezsiniz. O yüzden ben bunu bir, bir dal daha çekelim biz bundan ya. Biz bundan bir dal daha alırız. Değil mi? Alalım hocam. İkinciyi ver. İkinciyi ver. Ver geç ikinciyi. Merhaba, ne haber? Nasıl gidiyor? Keseceğim biliyorsunuz değil mi? Keseceğim biliyorsunuz değil mi? Rez alın. Rez alın, keseceğim. Öldü. <laughs> Ama keseceğim, cidden keseceğim şu an. Zanzamı şu an keseceğim. Selamun aleyküm karşım. Kolay gelsin. <laughs> Küfür eden adam WoW yazdı şu an. Okey. Of of. Zanza gel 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 gel. Bana gel bana. Baba o tarafta gelecek. Oo, ölüyor. <laughs> Of. Ah. Ay kalbim. <laughs> Ah. Ay çok güldüm. Ah. Ay.
<laughs> Atla pro. Procum atlarsan ona keseriz. Atla gülüm. Gülüm atla. Atlasana canımın içi. Canım ona atla. Bebeğim orada E'ye basıp atlarsan gireceğim. Gir. Ya bunu mu bekliyordun ya? Abi ultiye basmasam ölmeyecektim değil mi? Neyse para verecek ya. Sıkıntı yok. Oyundan iyiyiz. Para vereceği için sıkıntı yok. No problem my friend. Oo abi. Oo. Dayıya fake hazır mısınız? Let's do this. Geç. <laughs> Abi gördüğünüzden flash falan attı. Oh my god. Oh my god. <laughs> Abi fake atayım dedim. Gülemedim bile. İçimde kaldı. Gülmek içimde kaldı. İnsan içinde gülmek mi kalır ya? Üzüldüm ben, biliyor musunuz değil mi? Hani o adam o hareketi yapınca üzüldüm gerçekten. Zan. Neyse bu bende. Kendine iyi bak. Siza.
Bir, iki, üç, dört. Son iki, üç, dört.
üç, dört. bir, iki, üç, dört. Saymayı öğren. Uçan kaplumbağa. Geliyorum Zanza. Okey. Ne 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 ne.
Selam canım, ben amcanım. Ne kadar komik değil, duydun mu? Selam canım, ben amcanım. Zanza, ha. Zahmet olacak ama bir skill ataydın. Ben gideyim bir atiklik çekeyim ya. Oğlum geri dönmesene. Fuck you Garen. Fuck you. Geri dönmesen ölmeyeceksin zaten. Niye zorluyorsun ki? Neyse ben kill aldım. Bana. Buyurun. Çok da umurumda yani. Ölebilirsin. Okay, let's do this. Shaco, Shaco geliyor. Shaco devrede. dokuz killi at, pancar motorlu Shaco. Evet. Şimdi bir Yasuo'nun dramını izleyeceğiz sizinle. Yasuo üzgündü. Çok ölmüştü. Takım arkadaşları yardım etmiyordu. Help diyordu. Help, help, help diyordu. Bana yardım edin. Ya abi niye duvarları öyle açıyorsun ki ya? Al işte öldün. Öldün. Öyle duvar mı açılır? Gerçi açsam duvar pek um işime yaramaz. Ben duvarı delip geçerim ki ya. Dı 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 dı. Oğlum hiç şaka güzel oluyormuş ama siz yapmayın. Yo. Bu küfür ediyordu şimdi gel doğa atalım dedi. Oh my god. Bakınız bu bir T R dramıdır. Abi ana bacı kayıyorlardı oyunun başında. Valla benim için win önemli değil. Aslında şu trash yüzüne A F K mı kalsam? Düşünmedim değil. Bazen düşünüyorum. Ya şimdi ya diğer üç adamın ne günahı var? O yüzden ha hepsi toplu küfür etse kesin kalır. Hiç umurumda olmaz yani. Report etse bir şey olmayacak ki. Yani daha çünkü ilk başları. Selam Zanza. Peki. Görüşürüz. Aa. Git. Git pis. Ay hoştu lan. <laughs> My name is P B A Kaptan. Şey gibi, şey gibi olmadı mı lan? Cristiano Ronaldo'nun şeyi gibi. Clear forma, clear reklamı. Konuşamadım. Peki. Oley. <laughs> Selam canım, ben amcanım.
Taret gel buraya. <laughs> Bit farkı değil. <laughs> P B Y Kaptan. Evet, yanlış duymadınız. Güzel maç oluyor ya, eğlenceli. I like this. Zanza az öldü gibi sanki. Aha taret kapat ya. Bir tane vurayım. İki. Ooh, you touch my la la la. My ding ding dong. Da da ra ra da ra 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 ra. Hmm, my ding ding dong. La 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 la. La la la. Baba çaldı gene. Baba çaldı gene. elli kuruş ver trek. Okey. Teşekkürler Zek. Bugün de beni öldürttü. Thank you. Abi krite doyamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Tabii ki de kritik build'imizi. Ver babacım. Zanza sen yalnız kalmışsın yine. <laughs> Yalnız kalma bence ya. Buralarda yalnız gezmek üzer yani. Üzer. Üzer. Görüşürüz Vayne. Kendine.
Sal beni. Uy. Gidiyor gönlümün. Efendisi. Abla kendine iyi bak. Ben gider beyni gene teklerim.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Niye öyle bir şey yaptın ki sen?
Bir rakibi katlettin.
Why? Sen ne yapıyorsun burada? Pişt pişt keseyim.
İki de iki.
Peki.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Devreye girerlerse ben buradan bitiririm.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip seriye bağladı. Takımın bir inhibitörü.
Çivilisi yok. Bekle beni, ben geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Şimdi onunla uğraşırken biz de bununla uğraşırsak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bir rakibi katlettin. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Yaklaşacağım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
<clears throat> Kendine iyi bak. Ve pby Kaptan Taşımacılık. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. İyi günler. <clears throat> Bir konuşma yapalım artık bu videonun üstüne. Vallahi e, iki video yapacağız buraya. E, aslında burada şey de yaparım. Evet, onu da öyle yapsak. Onu da öyle çıkarsak. Çok iyi ya, iyi iyi. Size ben kabiliyetimi göstereyim hacı dayılar. E, rün olarak A D vardı. Başka bir şey yoktu zaten. Kabiliyet olarak da şu şekilde kullandım. Fena olmuyor, güzel oluyor. Mid'de oynadım ve jungle'da oynadım ve ikisinde de böyle kullandım. Siz de kullanın. <clears throat> İkinci maçı taşıdım, ayıp olmasın dedim. Ya o velet trash taşımak içimden gelmiyordu ama yapacak bir şey yok. Şimdi üç kişinin de günahını alamam. Şimdi ben bu videoyu renderlama bayağı bir uğraştıracak. Bayağı bir emek sarf edeceğim. İster istemez. Bayağı bir zor video olacak. E size de zahmet olmazsa bir beğenirsiniz herhalde. Eşek değilsiniz ya. Değil mi? Yani aşağıda beğen tuşuna, yorum bırakmayı, abone olmayı falan unutmazsınız bence. Hani adam bu kadar uğraşmış, oynamış bizim için. Ben olsam demezdim yani, anlatabiliyor muyum? Umarım anlamışsınızdır. <sighs> Okey, benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.